Herkese yepyeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün tek başımayım ve böyle bir tane oyun buldum. Valorant'ın çakmasını buldum arkadaşlar. Artık bunun serileri olacak arkadaşlar. Böyle seri seri yapacağım. Yani siz anlayacaksınız ya. Hadi başlayalım. Hadi. Bu tamam. Ok diyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar oyunda daha bir maç oynadım. Ve 5 tane karakter kazandım. İnanamıyorum. Sadece bak bir maçta ama. Cidden bir maçta kazandım. Valorant'ın çakması bildin. Ne oynayacağım? Bunu oynayacağım ben. Hadi bakalım. Hadi. Bildim, Valorant'ın çakmasını bulmuşum ben. Serilerini sürdüreceğim. Beğenirseniz serileri devam edecek. Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse diğer bölümünü çekeceğim. Tamam mı? Bak sadece 3 like istiyorum. 3 like gelirse diğer bölümleri de gelecek. Bizim takım güzele benziyor. Şimdi bu ne yapacak? Bak burada havaya uçma diye bir şey gösteriyor. Yok, o değilmiş. Öyle bir şey yokmuş. Bıçakla bıçakla. Herkes bıçaklıyor. Açıldı. Ananı. Çüş anasını. Lan. <laughs> Ne oldu lan? Adam shotgun mı çekmiş? Ne yapıyor bu? Lan. Bizim adam. Hadi bakalım. Kurdular bombayı.
Helal, bir kişi kaldı. Onu da alamazsanız. Bunun da 100 canı. Aa, çözüyor çözüyor, bombayı çözüyor. La bombayı çözüyor.
Round win.
Heh. Cırt diye, cırt diye ses geldi ya, ondan anladım.
Get ready.
Hadi bakalım. Bu ne? Ne seçeyim? UMP seçeyim. PUBG'deki gibidir inşallah. Şimdi bunu atarsam ne olacak?
Round start.
Dur atacağım. Bir tane rakip bulayım.
The enemy.
Ananı. Ya ben gene öldüm ama. Evet. Aha, kızın çüküne vurdu. Şimdi bu bot, bunlar bot gibi oynuyor. Bombayı kurtarsanıza.
Star core deployed.
Kurdu. Diğer adamlar nerede acaba? La oğlum bombaya gitmişler. Git git git. Öldü mü? Aa, bombayı çözüyor. Bombayı çözüyor, bombayı. Ha, şimdi çözüyor. <laughs> Anlık karşılaşış şekli. Bakayım.
Star core recovered.
Hadi be.
Operation failed.
Çözdü.
Get ready.
Şimdi ne yapalım? Şimdi M4A1 çekelim. PUBG'de çok kötü bir silah. Lan. <laughs> Eğime bak anasını. Dürbünü daha güzelmiş.
Round start.
Hop.
4 kills headshot. 3 kills remaining. 2 kills remaining.
Onu da vurdum. Vektör var bunda.
One enemy remaining.
Bunda da vektör var.
Bu ne? Bu da onun gibi bir şey.
Burn into ash.
Şuraya atayım onu da. Lav. Bu ne? La oğlum o da onun gibi bir şey. Adam var mı adam? Bundan atacağım adam var. Tam kafasına. Aha.
Headshot.
Selam. Ha? Bunda da M4A1 var. Onun M4A1'ini aldım.
Get ready.
Bunu alayım. Başka ne alayım? Bunu alayım. <coughs> Bu zaten var. Aa, futbol. Atlayabiliyor musun? Çık.
Round start. Headshot.
Headshot.
Fall like sakura petals.
Kızdan diye sesler geldi. Victor. <laughs> Victor. Mermi. Yeni bir adam lazım. Aha. Haritadan baktım. Arkamdan.
One ally left.
Aha da bir şey olacak buna. Yandı.
30 seconds left. Two kills remaining. I know everything.
Adam var mı? Selamun aleyküm abi. Ne oluyor anasını? Ha, gördünüz mü? Aha. Knife diyor. La oğlum bu M249 bildiğin. PUBG'deki M249. Bir şey istemiyorum ben abi.
Star got it.
Aldım onu. Bakalım. Neden atamıyorum ben bunu? İngilizce bir şey diyor. İngilizcem yok ki dayı. Ne diyorsun dayı?
Round start.
Hop. Lan adam AK sıktı bana. AK çok mu güçlü? M2'ye göre.
Evet. Bizim takım ne yapıyor şu an hiç belli değil. Evet. Bir kişi daha öldürdü. Bombayı kur. Tamam, onu da öldürdü. Ama canı yok adamın, 15. Ya kur. Kur bombayı da kur anasını. Ha ben şu an abi bana a sniper varken ne kes. Hop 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 hop. Atarım bak. Şimdi direkt şuraya olur olmaz direkt sallayacağım bıçağı. Neden bütün herkes bunu bıçaklıyor? Sanki bir şey olacakmış gibi.
Round start.
Hop ye sen onu. Oradan gelemez artık kimse. Artık gelir.
Four kills remaining.
Aha. Oy. Oy.
One enemy remaining. One kill remaining. Round win.
Oraya M4A1.
Switch sides next round.
He abi. Tabii ki de gene sniper çekeceğim. <laughs> Ne çekeceğim? Ya aynı Valorant bak. Valorant'ın aynısı. Valorant'ın aynısının aynısının aynısı bak. Botlar bir tık daha hasar veriyor olabilir ama aynısı.
Round start.
Hop. Selam bot.
Die.
Ne oluyor? Ben girsem bir şey olmaz herhalde. Bot yok burada. Yok bot.
Two kills remaining. One enemy remaining.
La M2 ile tarıyor. Bota bak.
Round win.
<laughs> Lan botun önü şekli. Küveze. Lan AVM.
MVP at halftime.
Ne oldu? Half time MVP.
Sides have been switched.
Atakır diyor. Koruyacağız.
Lan. Zıplıyor lan bu. Ben şunu. Abicim. Adamlar nereden geliyor?
Round start.
Ben şunu şuraya atayım. Ne olur ne olur. Bu ne yapıyor şimdi? Ya da oraya nasıl çıkılıyor? Aa, bölüyor lan.
4 kills remaining.
Öldürdü.
3 kills remaining.
Ananı.
2 kills remaining. One enemy remaining.
Aa. Hayır. Hayır.
Round win.
Oy! Çok güzel.
Match point.
Efsaneydi. MK14. Bu ne lan? Bir dakika. Ne? Oo, yakıyor. Sıktığı yeri yakıyor. Adamlar nereden geliyor? Şuradan gelecekler bence.
Round start.
<coughs> Lan. Ne yaptı bu? Sisli misli bura. Onun.
Headshot.
Ben buradayım. Ne oluyor? Sen öyle bir gel. Bot musun nesin her neysen. Lan. Ay. Onun senin burada ne işin var? Hayır. Hayır hayır, canım 15 canım.
One ally left.
Lan adam beni. Aa, yapmayın bunu.
Match point.
Şimdi bok yediniz lan. Bak bu açıldı. Bu açıldı. Şimdi bok yediniz. Ben AVM'mi de çekeyim. Şimdi bokun bokunun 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 bokunu yedim. O lan. Oğlum bunlar ateş etmiyor. Alev fırlatıyor bildiğin.
Round start.
Başladı.
Three kills remaining.
Ne yapacağız?
Headshot.
Oy. Headshot koydum.
One enemy remaining.
Hop. Bomba kuramazlar artık buraya. Adam yok ki burada. Şuraya gideyim.
30 seconds left.
Ses. Sen mi yarım saattir ses çıkartıyorsun lan?
Star core deployed.
PUBG'deki gibi ses kasıyorum. Camlar kırılıyor mu? Kırılmıyor.
Will reap your life.
Adamın yerini söyle. Sen sadece bana adamın yerini söyle. Bombayı mı kur? Ben ne yaptım ben?
Star core recovered. Operation succeeded.
Hop.
Victory!
Evet, kazandık.
I train diligently to exceed all limits.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.